Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Ben de yeni yıl kutlaması için söz aldım. Ben e, hepinizin yeni yılını kutlarken önce e, sağlık, e, sonra barış ve neşe diliyorum. Umut ışığımız hiç sönmesin diyorum. Sağlık diliyorum. Umarım sağ kalabiliriz. Sağ kalabilirsek hepimiz sağlıklı olacağız. Çoğu konuda bazen eleştiriyoruz birbirimizi ama burada e, mecliste oy birliğiyle biz e, kentsel dönüşüm yasasını geçirdik. Ben bunun için e, diğer partide meclis üyesi arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Ama e, yeni yılda dileğim artık bu yasanın geçmesi, kesinleşmesi ve Bakırköy'de sağlıklı kalabilmek için, sağ kalabilmek için bir an önce kentsel dönüşümün başlamasını diliyorum. Pandemi günlerinden geçiyoruz. Pandemi günlerinde yerli aşıyı henüz bulamadık ama virüsün çalışma saatlerini bulduk. Belli saatlerde bu virüs bulaşıyor, belli saatlerde bulaşmıyor. Neyse, aşı geldi. Aşının e, şimdi piyasaya çıkıp olmasını bekliyoruz. Önce AK Partili arkadaşlarımız aşı olsunlar. Sıra bize de gelecek ondan sonra inşallah. E, <laughs> barış istiyoruz. Barışmak istiyoruz. Kiminle barışmak istiyoruz? Biz erkeklerle artık barışmak istiyoruz. Kadınlar olarak öldürülmek, şiddet görmek, dışlanmak istemiyoruz. En son yaşanan yine kadın cinayetleri gündemde. İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar gündeme gelmesini istiyoruz. Barışmak istiyoruz erkeklerle. Ee, bunun dışında neşe istiyoruz, neşeli kalmak istiyoruz. Neşeli olmamız için de toplumun her kesiminin eşit ve adalet içerisinde olması gerekir. Bir tarafta sarayda yaşayanlar, bir tarafta pazarlardan, çöplerden yiyecek toplayanlar. Bu da bizim içimizi acıtıyor. Daha adil, daha bir dünya olursa hepimiz neşeleneceğiz. Yeni yılınız kutlu olsun.
Evet.